İlk kez bu kadar rahat nefes alabiliyorum Şervan. Şimdi hep bir korku var. Sanki bizi bulacaklar gibi.
Korkma Zilan'ım. Bundan sonra ben yanındayım. Kimse sana dokunamayacak. Zilan'ım, sana düğün dernek yapamadım ama şunu bir ömür parmağında çıkarma, olur mu?
Şervan. Şervan, biz töreden kaçtık ama töre bizim peşimizi bırakmaz ki.
Töre. Töre dedi nedir ki Zilan? Bizim aşkımızın karşısında dağlar bile duramaz. Yeter ki sevdamız ve aşkımız sonsuza kadar sürsün.
Zilan!
Abi!
Şerefimizi iki paralık ettin. Bizi herkese rezil ettin.
Birinin canını alacaksan benim canımı al Baran. Onun hiçbir suçu yok. Onu ben kaçırdım.
Abi ne olur kurbanın olayım abi, lütfen ne olur. Biz birbirimizi çok seviyoruz, kıyma bizi. Ne olur bırak gidelim bizi, ne olur. Hiç sevmedin mi? Ne olur anla bizi lütfen.
Tüh.
Diyem ha. Onların canını almadan gelmeyesiniz ha. Şerefimizi iki paralık etmişler ha.
Zilan!